Yeni Çamlıca'dayız. Yeni Çamlıca'yı biliyorsunuz 6 yıl önce uyuşturucuyla alakalı bir operasyon yapılmıştı. Bu mahalle çok tehlikeli bir duruma geldi. Olaylar bitmiyor. Halk huzursuz. Gelin sorunlarınızı dile getirin diyoruz ancak çok korkuyorlar. Bu devlet yetkililerinden çözüm bekliyorlar. Evlere girip hırsızlık yapıyorlar.
O taraftan girmişler bazı.
Korkuyor musunuz?
Evet. Bir bekçi, güvenlik bir şey bekliyoruz.
Mahallede çok sık oluyor mu bu olay?
Oluyor evet.
6 yıl önce de bir uyuşturucuyla alakalı bir problem vardı. Uyuşturucuyla alakalı problem de devam ediyor mu?
Ya bunlar da bu aralarda oldu.
Çoğunlukla belli zaten 6 yıl önce de operasyon olmuştu. Çoğu kişi buradan temizlendi. Emniyet güçleri geliyor gelmesine ama herhangi bir olay olduğunda, kavga olduğunda onlar da biraz geç gelmek zorunda kalıyorlar çünkü sıkıntı oluyor mahallede. O yüzden problemli yani. Bizi gördükten sonra bir tartışma içerisine girdiler. İlla ki oluyor bunlar, her zaman oluyor. Yapacak bir şey yok. Küçük çocukların ellerinde çakmak gazları falan var.
Evet, biz burada hurdacılık yapıyoruz.
Evet. Yani konutun bulunduğu, ailenin yaşadığı yerde hurdacılık olur mu?
Bu şöyle hurdacılık oluyor. Biz kendi araçlarımızla çekeceklerimizi alırız. Bakkalköy veya Dudullu.
Evet.
Oralarda kağıdımızı toplarız. Geliriz hurdacıya satarız.
Evet.
Evimize geliriz. Yani kendi evimizin çevresinde birikim gibi bir sıkıntımız yok. İş versin abi.
Yani ev, değil mi?
Sabıkamız var diye kimse bize iş vermiyor.
Evet.
Bizim o zaman sabıkamızı devlete çalışacağız diyoruz ki denetimimiz var, işe gireceğiz.
Evet.
Kimse bizi işe almıyor. Biz ne yapalım abi, mecbur kalıyoruz.
Evet. Anladım.
Ya dilencilik yapıyoruz ya da çekecekte işe gidiyoruz. Hani kimse yapmadı abi. Söz var, icraat yok. Dediler belediyeye alacağız dediler, eleman dediler, o iş dediler. Geldiler tek tek kapılarımızı gezdiler. Büyükşehir Belediyesi. Hani abi biz sabıkalıyız. Eski sabıkalıyız abi. Bu da sabıkalıdır mahallede. Adam iş bulamıyor, ne yapacak? Hırsızlık yapıyor. Uyuşturucu satıyor. Onun malını çalıyor. Kağıt gençlerimizin çoğu sabıkalı. Çoğu küçük yaşta uyuşturucuya düşüyor.
Zamanla yanlış.
Zamanında yanlışlara düşmüşler.
Evet.
Yetkililerden elimizden tutulmasını istiyoruz. Paramızı vermişiz. Biz bu işin içinde büyüdük abi. Yalan yok. Abi devlet istese bunu bitirir abi ya.
Evet.
Devlet koskoca devlet abi. Şimdi dünyaya nam salmışız artık da. Her yere şu uçaklarımız var, gemilerimiz var, şunlarımız var, bunlarımız var. Ne güzel söyleyebiliyoruz. Bir de şunu söyleyebilsek uyuşturucu artık ülkemizde yok. Diyemiyoruz.
Burada sizin bir derneğiniz var, Romenler Derneği.
Var abi.
Peki sizi temsil ediyor. Bunlara iş verin bir suç oranı olmaması lazım.
Çok güzel konuşuyorsunuz.
Sizin dernekleriniz bu konuda sizin sesiniz oluyor mu efendim?
Derneklerimiz oluyor abi. Derneklerimize de şunu söylüyorlar, sabıkalılar. Abi belediyesi diyor.
Evet, teşekkür ederim.
Bize rica ederim.
Beyefendinin dediği devlet kontrol olması lazım. Burada ben buradayım dedirttirmesi lazım. Polisler buraya gel, suç bittikten sonra gel. Devriye atılması gerekiyor. Burada devriye atılıyor mu?
Ya biz göremiyoruz ya.
O yüzden kontrolü kaybediyorlar. Evet, yaklaşık 6 yıl önce tabii ki bir operasyon yapıldı. Ciddi bir operasyon yapıldı. Temizlik operasyonu yapıldı. Uyuşturucu vardı, hırsızlık vardı. İşte bunun gibi daha birçok gaspı vardı. Yani her şey rahat rahat oluyordu. Bunlara karşı güvenlik güçlerimiz, devletimiz veya işte her birim aslında el birliğiyle güzel bir çalışma yaptı. Sokaklarda aramalar oldu, sık sık yapıldı bir şeyler. Ciddi anlamda bir düzelmeler oldu. Mahallemiz epey bir rahatlamaya başladı. Biz de içimizdeki korkuları yenmeye başladık. Çünkü yani çoluğunu çocuğunu da koyuyorsun bir tarafa ama hep gözün arkada ne olur acaba endişesi var yani. Çünkü karşındaki muhatabın kafası yerinde değil.
Çocuklarınız var burada.
Tabii canım, çocuklarımız da.
Sokağa çıkabiliyor musunuz?
Ya yani korkarak çıkıyorum ben. Sadece kendi kapımın önünde durabiliyorum. Gidip arka, arka sokağa, caddeye falan çıkamıyorum.
Ya bunlara tabii ki bir acil önlem alınması. Şimdi birkaç gündür hırsızlık çok aşırı derecede kontrolden çıktı.
İmarsızlığın da getirmiş olduğu bu durum, bu metruk binalara suç oranlarını, suçlu kişilerin yerleşmesi neden olmuyor mu?
Yani sanki burada bir şey, planlı bir şey var. 3 dönemdir burada belediye var Ataşehir'de. Ataşehir Belediyesi burada bir tane asfalt yaptı desinler. Ben bu kadar şey söylüyorum, hadi çıksın desin. Ne yaptı yani? Ne yaptı? 3 dönemdir ne yapıldı? Buradaki tek yapılan imar çıkacak, büyükşehir suçlandı. Sürekli işte o dönem bir taraf CHP, bir taraf AK Parti dedi. Büyükşehir AK Parti dedi daha önceden. Hep onu suçlarlardı. Derlerdi ki Büyükşehir'de engel oluyor. Şimdi sizdeydi Büyükşehir. Ne oldu? Ne yaptı? Önce ilçe belediyesi çalışmasını yapması lazım. Yapmayınca işte buradaki ne yapacak? Yerli halkı buradan bir şekilde gönderecek ki
Nazilerin Yahudilere yapmış olduğu gibi bir zulüm yapılarak, hiçbir hizmet verilmeyerek, burada hizmet verilmeyerek halkı sindirerek satıp gitmesin. Peki şöyle bir uğurlayalım.
bu sorun ondan çıktı demek.
Şöyle bir geçelim.
Evet. Kontrolden çıkartılıyor. Buraya uyuşturucu geliyor, işte hırsızlık geliyor. Halk bu süreçte de bezdiriyor. Aynen öyle bak.
İmarın verilmemesiyle birlikte hırsızlık, uyuşturucu ve diğer suç oranları burada artıyor.
Evlere kadar giriyorlar.
Evet. Burada güvenlik güçleri geziyor mu efendim? Bir devriye atıyor mu? Görmüyorsunuz.
Bu binaya koydular.
Uyuşturucu içmek için buraya mı giriyorlar efendim? Evet.
Yatıyorlar bunlar gece burada.
Sayın yetkililerimiz gördüğünüz gibi geçenlerde de camiye de mi girildi?
Eski binalara az önce camiye de girmişler, hırsızlık yapılmış. Şimdi az önce arkadaşlar söyledi, camiye de girmişler. Zaten geçen caminin tuvaletinde biliyorsunuz bir tane uyuşturucudan vefat eden vardı.
Evet. Ölen birisi olmuş.
Yani caminin oralara giriyorlar. Yani nerede böyle bir sessiz sakin veya girebilecekleri, hakimlik kurabilecekleri ortam varsa oralara girip oralarda istediklerini yapabiliyorlar.
Efendim haberlerde adam yakalanıyor, yaralanıyor, sonra tutuksuz yargılanmakta serbest bırakılıyor. Devletin ana görevi güvenliği sağlamak ve sosyal olarak refahını sağlamak. Yeni Çamlıca'da bir olay oluyor, olayın arkasından geliyor. Devletimiz gücünü göstermeli. Gerekirse kadife elini çıkarıp demir yumruğunu vurmalı.